Evet arkadaşlar, ben iyi biliyorsunuz. Bugün modlu Minecraft'ta YouTube'a geri dönüyoruz. Arkada azıcık bir cızırtı olabilir. Onu çözeceğim. Ama nasıl çözeceğim bilmiyorum. Neyse. YouTube'a geri dönüşümü kutlamak için bir modlu Minecraft serisi yapmaya karar verdim. Şunlar sizin. Bir video daha çekmiştim. Ama o Optifine, yok Optifine değil. İşte video çekme programı hata verdiği için silinmiş ilk dakikaları. Yani ilk dakikaları derken ilk 5-10 dakikası. Ben de boş ver dedim, sildim. Neyse. Geçelim yeni dünyaya. Anlatayım neden video çekemediğimi. Sınavlarım vardı. Sınavlar vardı, okul vardı, spora gidiyorum, dershane derken gitti. Video çekemedim. Öyle işte ya. Pek video düzeni olan bir kanal sahip olmayacağız. Bir günde 4 video da gelir, 2 video da gelir. Hiç video gelmeyebilir bir günde yani. Onun için öyle karışık bir kanal olacağız. Siz yorumlarda hangi serilerinin geldiğini, yani hangi serilerin gelmek istediğini. Mesela ben de zaten fazla video çekmiyorum. O da olabilir. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Çankların yüklenmesi için. Yoksa kasıyor. Tamam. Olmuştur. Nerede bonus chest? Bonus chest iyi ya. Bonus chest alın. Alın, iyidir. İlk başlarda biraz kasabilir. Bu arada ilk bölümü kısa tutmayı planlıyorum. Modlu, yani klasik Minecraft işte. İlk bölüm kısa olur. Bakalım arkaya yüklensin. Oo, orada düzlük var. Orada düzlük var. Orada köy var. Köyde demirci var mı? Bu modpack'te eğlenceli modlar da var.
Teknik modlar yok. İşte mod pay'i söyleyeyim size. Kahraman modu var. Aynen öyle var. Kahraman modu var. Sonra Bubbles falan modu var. Tinker's Construct var. Dynamicon var. Ama Thaumcraft var. Battle Towers modu var. Bu kadar. Yani anlatılmaya değecek bu kadar. Anlatılmaya değecek değil. Benim aklıma gelen bu kadar. Söylerim ileride aklıma gelirse. İlk bölüm. Oo, ha bir de MCR modu var. Hani şu köylülerle evlenebiliyorduk. Gerçi oyunda hiç şehirli yok ya, hani köylü şehirli. Neyse, bu espriden sonra dislike at. Yani videoya dislike gelecek bu espriden sonra. Şu bir epic parkur skill'lerimi konuşturayım. Ne cevap verecek acaba? Aynen beklediğim gibi. Neyse bakayım. Evdeyim zaten. Oo, dakika bir Hero Suite 1. Kahraman modu var diye söylemiştim. Heh, beni dinlemezseniz olan bu olur falan. Ne çıktı? Donatello. Ha. Şurada da. Oha. Denizin ortasında jungle ağacı. Neyse. Burada da chest var, onun için geliyorum. Biliyorum yani. Bir kere oynadım yani. Vitor var. Taminamikon var. Hadi ikincisini alayım. Gold Nugget gereksiz. Tepede de bir şey yok zaten. Ama yine de atlayayım. Bu arada arkadaşlar, eğlenceli bu mod, ha bu da bir de morph modu var. Hani şu yaratığı öldürüyorsunuz, yaratığa dönüşüyorsunuz ya. Morph modu var işte. Oo, unutmuşum ben bunu. Morph modu var işte. Teknik modları yükleyeyim mi? Yani 44 modu var şu anda. Hangi modları yükleyeyim? Hangi modlar kalsın? Gördüm seni. Aura Node. İçinde ateş ve su elementleri var. Arkadaşlar bunu keşfetmek için vurduğunuzda hangi renkli, yani hangi renkler çıkıyorsa büyük büyük ihtimalle o renkler vardı. Kırmızı ve mavi çıktı. Ateş elementi ve su elementi var. Neyse, o an onu değilmiş de asla gitmeyeceğiz işte. Ben huyumu biliyorum. Bu arada dünyada Yani şu an bir dakika. Bandicam'le çekiyorum videoyu. Video çekme programı ismine bakın. Bandicam'le çekiyorum videoyu. Pek sevmiyorum yani. Video çekme programları genelde FPS yiyor. Mesela 30 FPS'im vardı videoya başlamadan önce. 30-40. Bilgisayarım iyi değil. 30-40 FPS'im vardı. Videoyu bir çektim. 11 FPS, 3 FPS, 5 FPS almaya başladım. Yani normalde de kas, yani normalde de kasıyor. Ya anlatamadım işte. Normalde de video çekmezken bile kasıyor bilgisayar. Ama video çektiğimde bayağı bir kasıyor. Anladığım kadarıyla tüm YouTube'cular öyle, baksana. Gıcık oluyorum. Siz önerirseniz iyi bir video çekme programı kastırmayan ya da önerirseniz iyi bir bilgisayar falan. Hayatımda hiç iyi bir bilgisayar olmayacak. Ya olmadı ve olmayacak. En azından şimdilik. Oo, holy shit. Ne olmuş la buraya? Oha. Ben şurayı kaydedeyim. Maden. Holy shit. Meteor çarpmış galiba. Orada da epey var. Arkadaşlar ilk bu arada sesim az çıkabilir, biraz yorgunum. İlk Battle Tower Free gibi bir şey olacak. Yani ilk Battle Tower'ı böyle keseceğim. Bedava bedava olacak. Ya Peaceful'da işte ya, Peaceful'da keseceğim. İlk Battle Tower'ı. Odun alayım. Alırım bir daha. Şunu giymemiş. Aa, kasıyor ama ya, bıktım. Neyse. Şu bir bilgisayar hızlansın, kota yenilensin. Sizde kota var mı ya? Ya yok diyeceğiniz büyük bir ihtimalle. Baksana 1 FPS'e düştü ya. Yok diyeceğiniz büyük bir ihtimalle şey. 1, 2, 3, 4, bir dakika. 4, 4, 8. Büyük ihtimalle yok diyeceğiniz de şey, hani ay belli bir video izlediğiniz kadar bilgisayar yavaşlıyor ya. Kota diyoruz biz ona hani. İşte o ondan.
Sizin de bilgisayarınız aybaşı hızlanıyor mu? Ama sadece aybaşı falan. 2 günde bir bitiyor o da. Neden? Çünkü eve gelenler sıçıyor ağzına kotanın. Eve gelen ilk kişi Wi-Fi şifresini ister mi ya? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Wi-Fi şifresi var mı? Diye. İlk soru, Wi-Fi şifresi var mı? Ne yapacağım böyle, ne yapacağım Wi-Fi şifresini? Sinir oluyorum böylelerine ya. Sana ne? Sana ne demek istiyorum. Ama diyemiyorum. Neden? Yemiyor. Yemiyor. Neyse. Ev nerede olsun? Arkadaşlar bu arada buradaki her yani ilk bölüm bedava olacak. İlk bölüm işte. Ve gitti. Ve kasmaya başladı 4 FPS. Bak, bu ESC'ye basınca 26 FPS'e kadar çıkıyor ama böyle yapınca 7'ye düşüyor. 5, 6, 7, 10. Bu kadar şey olamaz ya. Hani 2'de de oynamak istemiyorum. Ya, görüntü kaliteniz bayağı bozulur. Optifine yükledim bu arada. Al off yapayım da. Bir dakika. Bekleteceğim sizi arkadaşlar. Küfür. Ya. Neyse. Sizi daha fazla bekletmeden oyuna döneyim. Şimdi şurada düzlük var galiba. Orada köy var, gördüm. Sol alt köşede. Ve koşamıyorum. Şu harita açık gideyim de. Ve evet. Bu modlu Minecraft'ın en sevdiğim yönü ev yapmanıza gerek kalmıyor. Ev yapmanıza gerek kalmıyor derken. O ne la? O ne la kaplan? Neyse. Ev yapmanıza gerek kalmıyor derken. Boş ver ev. Nasıl? Nasıl?
Falan. Şu kuma yakın olsun. Ev yapmanıza gerek kalmıyor derken bir şu var. Crystal Ball. Bedava ev yapıyorsun. Free. Free cheese kardeş. Bedava ev yapıyorsun. Hiç uğraşmıyorsun. Odun kesmekle. Şeyle yapmakla. MCR modu şu köylüleri ya köylü evlendiren modla geliyor. Hiç uğraşmıyorum gerçekten. Şu köyü bayağı merak ettim. Köye de yakın olsun diyor. Ama bir yandan da istemiyorum. Bu arada yemek modu var. Hani şey fırın falan yapacağız. Köyde bir şey yokmuş zaten. Şu üçlüye yapayım ya. Evet, karar verdim. Güneş batmadan yapayım da neyse, Peaceful'dayız ya. Bir iki gün böyle Peaceful'da geçireceğim şey gelişene kadar en azından. Çünkü burada bayağı bir yavaş gelişiyoruz. Gerçekten. Çok yavaş gelişiyoruz bu mod pack'te. Hani ya çok yavaş derken bir kahraman sahibi olmak çok yavaş. Çok yavaş değil. Çok yavaş değil de yavaş. Ya siz anladınız işte ya, yavaş oluyor. Şu düzlük iyi ya. Biri arıyor. Ya bir dakika arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Bu. Erkek miyim kız mıyım? Erkeğim. Erkeklerden mi? Ortalardan mı yoksa kızlardan mı hoşlanıyorum? Kızlardan hoşlanıyorum. Şuna. Adım Alexander. O ne la? Ayı girdi içeri. Evim mi var? Ben neydi? Family'nin ha, ben aile mi? Ben aile sahibi miyim? Yoksa yalnız başıma mı takılıyorum? Bir köyde mi yaşıyorum? Hiçbir şey mi? Hiçbir şey dersiniz. Kendi başınıza takılırsınız ve kendi başınıza takılırsınız ve ev falan yapmaz size. Galiba denemedim. Denemedim de denemeyeceğim işte. Köyde yaşıyorum derseniz size küçük bir köy kurar. Bir 5 1 2 3 yani bir 5-6 tane ev, en ortada bir tane ev daha, köylü köy muhtarı gibi bir tarla falan verir size. Yalnız başıma yaşıyorum derseniz iki katlı küçük bir ev verir. Aileye yaşıyorum derseniz iki oda bir iki oda bir salonlu e, Biraz büyük bir ev verir. Ben genelde şöyle yapıyordum. Öyle mi yapayım? Ne yapayım la, ikisi arasında kaldım. Yalnız başıma mı yaşayayım? 2+1 salon küçük bir evde mi yaşayayım? Yoksa büyük bir evde mi yaşayayım? Ama küçük bir evde yaşasam da, küçük bir evde yaşasam olmaz. Neden? Mod pack. İleride modlar ekleyeceğim. ICTU falan ekleyeceğim. Ama büyük bir evde yaşasam da ailem falan olur. Aile kurmayı. Hı. Şu ya şey, çocuklara falan işkence yaparım. Ve olur. Bakın. Böyle bir ev. Yakında mod tanıtımları da gelecek. Bu benim odam. Yani bu bizim odamız. Bu çocukların odası olacak. Genelde öyle yaparım. Elmamı alamıyorum. Çevresi böyle. Sevgili bu. Married to you. Follow me bitch. Bu ne? Tıfılmış biraz. Just the Archer. Askermiş yani. Okçuymuş. Okçu olmasını istemiyor. Bir ara bunu oynadım var ya, kasap geldi. Üzeri kanlı manlı falan. Götüm koptu. Yani hiç kasap sevgilin olur mu ya? Dur aman. Sakın. Sakın. Stay here bitch. Kal burada lan. Ya kal burada lan amına koyayım. Neyse. Hastaneye gidiyorum dedim. Senin hastanen yok ya lan. Neyse, yukarıda nerede? Just go there ve nothing. And you won't. Ha. Şimdi ilk bölümün sıkıcılığını, bu arada kaç dakika oldu bilmiyorum. İlk bölümün sıkıcılığını göstereyim size. Bu. Bu. Şundan yapacağım. Bunu şu salona kuracağım. Asıl salona. Burada chestler olur. Burada şeyler olur. Şurada. Biraz stick yapayım. Heh. 2, 3, 4. Oo, dörtlü veriyormuş. Yanlış yaptım. 16 yaptım. Neyse, yanlışlıkla. Neyse ya, boşver.
Sonra ne verdi la? Ha, bir tane de crafting table. Crafting table böyle, evet Mustafa böyle. Bu arada su yok. Neden bu arada dediysem. Şunları bir küçülteyim. Küçük seviyorum ben ya. <laughs> Ben küçük seviyorum. Aa, bu da küçülmüş lan. Crafting table. Yanında part builder. Part builder değil. Bu en son. Tool station, stencil table en son. En son değil, ilk baş tam. Stencil table burada. Şunları yapacağız. Tool station burada. Aynen öyle. Part builder burada. Pattern chest de burada. O ne la? Şöyle I'm gonna if I ne yazdı la? If I see you again, I'm going to punch you. Oo, kararlısın demek. Vur lan bana. Vuruyorsa lan. Ha, vurdu. Ha, vurdu bir de. Çok acıdı. Seni görmek ne güzel. Seni yumruklamaya geliyorum dedi bu arada orada. Neyse. İlk bölümü burada bitirek mi? Hadi hadi bitirek. Ama önce evin etrafını aydınlatak. Şimdi burada F7 var mı? F7, F6, F5 değil. Yok. İyi, rastgele koyacağız. Hani şu nerede canavar doğacak, nerede canavar doğmayacak. O nereden geliyor yani? Hangi şeyle geliyor? Ne yaparsak nasıl geliyor? Onu bir söylerseniz yorumlarda, gerçi izlenmeyecek ama. Benim videolarımda böyle bir sorun var ya. Hani videoyu bırakmama sebebim de oydu. Size yalan söyleme. Videoyu bırakma sebebim videolarım hiç izlenmiyordu. Yani bir beğeni zorlarsan, yani çok zorlarsan iki beğeni çok zor geliyordu. Ondan artık ya pes ettim ben. Onun için bıraktım. Videoyu bırakma sebebim oydu. Bir yatak yapayım.
Yatağı mantıken herkes şuraya koyar. Yani hani mantıklı bir seçim de ben de buraya koyacağım, evet. Bu büyük ev dediğim, evet büyük ev değil. Ama şu ortayı kırarsanız hani şöyle şu duvarları komple iptal ederseniz üstüne şu duvarı kırıp iki odayı birleştirirseniz, hani iki odayı birleştirin bir de artı bu salonu birleştirin, gerçekten büyük bir ev oluyor. Ama ben böyle daha seviyorum yani küçük küçük rahat eğlenceli. Şunları kıracağım bu arada. Bedava odun işte. Bunlar bazen süs olsun diye tavanı falan kıracağım. Neden? Eğlence. Yani biraz daha yer açılsın maksat. O kalsın. Kahraman odası burası. Burası olacak. Sen garı. Garı neredesin garı? Garı yeşil nerede şurada? Garı. Nerede lan? Tam burada. Mal aşağı. Mal aşağı düşmüş. Mal ya. Bu arada şu garıma hiç görmeyeceğim. Gebersin orada ya. Uğraşamam bir de onunla. Dedim ben. <laughs> Diyorum ben falan. İlk mod ne olsun? İlk mod neyden başlayak? Bu arada bu videoyu biraz uzun tutacağım ya, vazgeçtim. İlk mod neyden başlayak? Thaumcraft'tan başlayak hazır. Ne yapak? Ne yapılıyordu? Unuttum ben Thaumcraft, tamamen unuttum. He. Bir he şey yo önce madene inmek lazım. Neyse arkadaşlar, söylediğim gibi bu bölüm burada bitsin. Şuradaki Battle Tower'a, aynen. Şuradaki Battle Tower'a falan gideriz. Şurada yani haritada gösteriyor da göstermek istedim ben. Videonun sonuna kadar izleyen olmaz. Bu herkeste oluyor. Sadece bende değil. Şuraya falan gideriz. Hatta gittik sayılır. Çünkü oranın çankı yüklendiği itibaren oradaki boss yok oluyor. Neyse ben koyarım onu.
Bu videoyu burada bitirek. Unuttuysanız hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi, hani unuttuysanız değil de iyi bir video çekme programı önerin. Böyle bilgisayarım kastırmayacak bir şekilde. Lütfen. Yani Fraps'ı biliyorum. Fraps'ta bir hata var. Videoyu çekmiyor yani. Videoyu çekiyor gösteriyor ama videoyu durdurduğumda kendi kendine siliniyor. Fraps önermeyin. Sonra Optif ya şunun adı neydi abi, unutuyorum. Bandicam'i de önermeyin. Onu şu an çekiyorum. Bununla çekmeyi planlıyorum da hani daha iyisi varsa diye söyledim ben onu. Bandicam'i de önermeyin. O kiraz. Daha iyi bir video çekmeyi programı önerin kısacası. Yavaş yavaş bitireyim. Öldüremedim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki modlu Minecraft bölümü bir iki güne gelir. Söylediğim gibi düzenli bir kanal programımız olmayacak. Günde 1-2 videoda gelir. Günde 5-6 videoda gelir. Günde hiç videoda gelmeyebilir bayağı kısıtlıysam. Yaz tatili kutlu olsun hepinize. Hani artistler habire bunu çeker ya. Ne haber diye nefret ederim onlardan, neyse. Kirazla da hoşça kal diyeyim size. Görüşürüz.